Bir de bazen e, tüketiciler özellikle hani internet ortamında farklı ortamlarda hani T C kimlik numaralarını vermek istemiyorlar. Aslında bu çok haklı bir gerekçe de. Hani hatta bu konu bende bir çağrışım da yaptı. Şimdi şöyle ki hani biraz önce e, girişte bahsettiğiniz büyük veriler diye, hani büyük veriler bugün artık e, petrolden, madenlerden bile çok değerli evet. kabul ediliyor. Ve bu bağlamda da dünyanın e, en değerli şirketlerine baktığımızda işte örneğin e, Apple, Google ya da Facebook gibi hani e, işletmelere baktığımızda bu saymış olduğum üç şirketin iki tanesinin vermiş olduğu hizmetler ücretsiz. Şimdi ama buna karşılık e, Amerika borsasında dünyanın e, en değerli şirketleri içerisinde yer alıyor. Peki bir e, işletme hem bedava hizmet verip hem de nasıl dünyanın en değerli şirketi olabilir? İşte bu soruyu sorduğumuzda aslında karşımıza hani kişilerden toplamış olduğu bilgileri kullanması ve bunlara belki hani e, ticari meta haline dönüştürmesiyle aslında bu hale geliyorlar. Bizler hani ücretsiz bu e, şirketlerin e, uygulamalarını kullanırken aslında bir taraftan bilgilerimizi de veriyoruz.
Ürün sizsiniz çünkü o zaman.
Evet, potansiyel tehlike burada da var aslında. İşte internet ortamında hani özel bir bilgi, T C kimlik numarasını vermek istemiyor. Peki bu durumda e-arşiv fatura nasıl kesilebilir? Bu konuda ne dersiniz?
Ee, şimdi aslında bu soru daha çok uygulayıcılardan şu şekilde geliyor hocam. Biz e, işte bir psikologdan hizmet alıyoruz, destek alıyoruz. Buradaki bilginin hasta mahremiyeti sebebiyle hem aslında hekimimiz bu bilgiyi yazmak istemiyor, hem de gelen e, hastanın da bu bilgiyi yazmaktan imtina ettiği, çekindiği e, gibi sıkıntılar doğdu. Bununla ilgili yine, yine Gelir İdaresi Başkanlığı tamam peki T C kimlik numarası kısmına nihai tüketici ise bir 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 yazarak dedi e, işlemi sonuçlandırabilirsiniz. E, e-arşiv portaldan faturayı kesebilirsiniz ya da serbest meslek makbuzunu kesebilirsiniz dedi. E, bu noktada tabii kişisel verilerin korunması çok önemli. E, T C kimlik numaranızı birileri bir, birileri ele geçirdikten sonra sizi gidip de banka şifresi gibi değiştiremiyorsunuz. Dolayısıyla bu haklı bir gerekçeydi. Gelir İdaresi Başkanlığı da bu haklı gerekçeyi kabul ederek peki siz bir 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 yazın dedi. Ama nihai tüketici olma şartıyla, değil mi Serkan Hocam?
Evet.
Ee, burada başka bir risk var mı bununla ilgili?
Aslında <laughs> yani yine ilginç bir durum var aslında e, burada. Şimdi bir kere vergi usul kanunundaki faturada bulunması gereken asgari unsurlar arasında T C kimlik numarası yok. Mesela kişinin T C kimlik numarasını isteme hakkımız var mı?
Bizim?
Evet, yok.
Yok. Niye? Çünkü böyle bir hüküm koymamış. Ne diyor? Kişinin adı, soyadı işte ya da ünvanı, orada diyor ki vergi numarası diyor.
Vergi numarası.
Şimdi vergi numarası deyince dönüp ona da dayanarak, daha doğrusu o vergi numarasına dayanarak verdiği görüşlerde şunu dedi. T C kimlik numarasını vermeyen tüketicilerin bir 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 koyarak beyan edebilir. bir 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 koyarak faturasını kesebilir. Şimdi bu buraya kadar hiçbir sorun yok. Okey, kanundaki hükmü uyguluyor. Ama bir de bizim B A B S diye bir uygulamamız var. Yani Form B A alımlar, Form B A satımlar dediğimiz bir uygulama var. Burada da tebliğ ile düzenlenmiş bir hüküm var. Diyor ki işte tüccara, işletme sahiplerine beş bin liraya geçen bütün alım ve satımlarınızı bu şeyde beyan edeceksiniz. Şimdi bir Arçelik, Vestel, Bosch vesaire bir sürü bir ürün satan firmalar var. Şimdi bugün bir tanesine gittiniz, bir tane buzdolabı aldınız. Buzdolabı nihai tüketici olarak Erhan Hocam aldı. Sallıyorum, örnek geçiyorum. yedi bin lira. T C kimlik numaramı da vermek istemiyorum dedi. Okey, tamam. Tebliğ de söylüyor, vermedik. yedi bin lira faturayı kestiniz. Peki B A B S'si ne olacak? Çünkü B A B S'de şöyle bir yükümlülük var. Beyan edeceksiniz diyor. Dolayısıyla o zaman B A B S kısmında da bir revizyon yapılması gerekiyor. Yani kanunda vergi kimlik numarasını kullanmayabilirsiniz diyorsunuz ama öbür tarafta diyorsunuz ki B A B S bildirmek zorundasınız. Peki bu tüccar bunu nasıl bildirecek? bir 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 diye koyarsanız da ithalat kabul ediliyor. Bu da mesela enteresan soruların içindeki garip bir durum.
Açık noktalardan bir tanesi.
Açık noktalardan biri. Şimdi görüşleri değiştiriyor Maliye Bakanlığı. Diyor ki vergi kimlik numarası kullanacak, T C kullanmayacak ama B A B S'de de bildireceksiniz.
Evet. O yüzden e, vergi kimlik numarasına ihtiyaç duyuyoruz hocam.
İhtiyaç duyuyoruz yani.
Vergi mecburen, evet, ihtiyaç duyuyoruz.
Mecburen ihtiyaç duyuyoruz.
Teknik yetersizlik sebebiyle <laughs> vergi kimlik numarasına ihtiyaç duyuyoruz.
Teknik yetersizlik sebebiyle ihtiyaç duyuyor yani.
Bir de